Sesimizi diye bir mesaj atmış sevgili Elif. Şimdi de Sancaktepe Belediyesi'nin organize ettiği bir haberde sıra sevgili izleyenler. Onlar engelli. Kimileri bedensel engelli, kimileri göremiyor, hayata bakamıyorlar. Ve onlar bir araya geldiler. Ressam onlar. Ressam dediler ki onlara mutluluğu çiziniz. O mutluluğu çizmek için İstanbul'da Sancaktepe'de bir araya geldiler sevgili izleyenler. Çok güzel bir etkinlikti. Edirne'den Kars'a engel tanımayan 16 farklı ressam Sancaktepe'ye geldi. Sümeyye ayağıyla resim çiziyor biliyorsunuz. Onu geçtiğimiz günlerde de ekrana getirmiştik. Bakınız bir başka arkadaşımız geldi. O da ayağıyla resimler çiziyor. Belediye Başkanı İsmail Erdem, Kaymakam Necmettin Kalkan da vardı. Başbakanlık Özürler İdaresi Başkanı Bekir Köksal, geçtiğimiz günlerde bize mesaj atan bey. Ve bakınız nereden nereye? Ben bu mesleğe 1997 yılında başladım. İlk yaptığım röportaj, ilk elini mikrofon tuttuğum kişi, mikrofonu uzattığım kişi görme engelli bir ressamdı. Eşref Armağan. Eşref Armağan da oradaymış sevgili izleyenler. İşte nereden nereye, yıl 97 idi, oldu. 14 yıl sonra Eşref Armağan'ın ismini bir kez daha zevkle, sevgiyle andık. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Hakan da 15 yaşında sevgili izleyenler. O da engelli bir arkadaş. Engelli